Şu anda plaketi takdim eden yine KVKK uzmanı Yasin Zengin de bizlere özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde alınması gereken yeterli önlemleri anlatacaklar efendim. Süremiz 20 dakika, son 5 dakika kala uyaracağım. Cihazımız burada. İyi sunumlar.
Sağ olun. Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün size özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde alınması gereken yeterli önlemler konusunu anlatmaya çalışacağım. Adım Yasin Zengin. İçerik olarak öncelikle özel nitelikli kişisel veri nedir? Onun tanımından başlayacağız. Daha sonrasında alınması gereken yeterli önlemler nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında veri güvenliğine ilişkin yükümlülüklerimiz neler? O yükümlülüklerden de bahsedeceğiz. Yani özelden genele doğru bir sunum olacak. Özel nitelikli kişisel verilerimiz kanunumuzda sayıldığı üzere <clears throat> kişilerin ırk bilgisi, etnik kökeni, din ve mezhebi, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, kılık kıyafet, dernek, vakıf ve sendika üyeliği, ceza mahkumiyeti, genetik bilgiler, biyometrik bilgiler, sağlık bilgileri ve cinsel hayata ilişkin verilerdir. Kanun koyucu bunları neden özel nitelikli kişisel veriler olarak ayırdığını düşünürsek, çünkü bunlar öğrenildiği takdirde ayrımcılığa neden olabilen ve mağduriyete neden olabilecek derecede hassas kişisel bilgilerimizdir. Kanun koyucu bunu sınırlı sayma yöntemiyle kanunumuzda açıklayıcı bir şekilde yer vermiş. Kıyas yöntemiyle bu özel nitelikli kişisel veriler çoğaltılamaz. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin, özel nitelikli kişisel verilerin açık rıza olmadan işlenmesi kanunumuzca yasaktır. Ancak sağlık ve cinsel hayat haricindeki diğer veriler kanunlarda öngörülen hallerde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilmektedir. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel özel nitelikli kişisel veriler ise kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, sağlık hizmetleriyle finansmanın planlanması ve yönetimi amacıyla sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından ilgilinin açık rızası aranmaksızın işlenebilmektedir.
Peki özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartları nelerdir diye düşünürsek, özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde kurul tarafından belirlenen yeterli önlemlerin alınması şarttır. Buna ilişkin 31 Ocak 2018 tarihinde 2018-10 sayılı kurul kararımızla linki yukarıda gördüğünüz gibi şu şekilde sayfamız. Bu yayınlandı, bu yeterli önlemlerinde de neler oldu. Öncelikle yapılacak aşamalar sırasıyla gidecek olursak ve özel nitelikli kişisel verilerin güvenliğine yönelik sistemli, kuralları net, belli, yönetilebilir, sürdürülebilir, ayrı bir politika ve prosedürün belirlenmesi çok önemli. Eğer özel nitelikli kişisel veri işliyorsak buna ilişkin ayrı bir politika ve prosedürler belirleyip çalışanlarımızın ve şirket üst yöneticilerinin bir olay olduğunda neler yapabileceklerini, hangi aşamaları izleyeceklerini, özel nitelikli kişisel verilerin önemi ve ne yapılması gerektiğine ilişkin politika ve prosedürlerin belirlenmesi ilk aşamada yapılması gereken hususlardan bir tanesi. Bir diğeri çalışanlara yönelik olarak kanun ve buna bağlı yönetmelikler ile özel nitelikli kişisel veri güvenliği konularında düzenli olarak eğitimin verilmesi yine yayınlanan kurul kararı için çok önemli bir husus. Veri ihlallerinin ve olası olayların meydana gelme olasılığının ihtimalini düşündüğümüzde genellikle çalışanlardan kaynaklanan veri ihlallerinin meydana geldiğini görmekteyiz. Dolayısıyla eğer özel nitelikli kişisel veri işliyorsak bu özel nitelikli kişisel verinin önemine ilişkin ve ne yapılması gerektiğine ilişkin çalışanlarımızı ayrı bir eğitimden geçirmemiz mevzuatımız açısından da önemli bir durum. Bir diğeri çalışanlarımızla yine gizlilik sözleşmeleri yapmamız gerekmekte. Bir diğeri verilere, kişisel verilere erişim yetkisine sahip kullanıcının yetki kapsamlarının ve sürelerinin net olarak tanımlanması önemli. Periyodik olarak yetki kontrolleri gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve görev değişikliğinde olan, işten ayrılan çalışanların bu alanda yetkilerinin derhal kaldırılması ve bu kapsamda veri sorumlusu tarafından kendisine tahsis edilen envanterin iade alınması gerekmekte. Maalesef yetki kontrollerine ve yetki matrislerine tam olarak uyulmadığını görmekteyiz yine uygulamada. Özel nitelikli kişisel veriler hassas veriler olduğundan bunlara dikkat edilmesi gerekmekte. Ve ayrıca kişi işten çıktığında da derhal yetkilerinin kaldırılması gerekmektedir.
Peki bir diğer husus, ortamlara yönelik olan önlemler neler? Elektronik ortamlar için bahsedecek olursak, veriler kriptografik yöntemler kullanılarak muhafaza edilmesi gerekmekte. Kriptografik anahtarların da güvenli ve farklı ortamlarda tutulması gerekli. Bir diğer husus, veriler üzerinde gerçekleştirilen tüm hareketlerin işlem kayıtlarının güvenli olarak loglanması hususu. Bunu da yine uygulamada görüyoruz. Herhangi bir veri ihlalinde maalesef log kayıtlarının da şifrelenen bilgiler arasında ayrı bir yerde tutulmadığını ve güvenli ortamda tutulmadığını görmekteyiz. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir diğer önemli hususumuz ile güvenlik güncellemelerinin sürekli takip edilmesi, gerekli güvenlik testlerinin yapılması, yaptırılması, test sonuçlarının kayıt altına alınması, verilere bir yazılım aracılığıyla erişiliyorsa bu yazılıma ait kullanıcı yetkilendirmelerinin de yapılması, eğer elektronik ortamdan erişiyor isek bunların da yapılması önemli. Ortamlara yönelik olarak devam edecek olursak, bir diğeri biraz önce Mikail Bey de bahsetti. Verilere uzaktan erişim gerekiyorsa en az iki kademeli kimlik doğrulama sisteminin sağlanması gerekmekte. Bu husus da oldukça önemli bir husus. Maalesef parola güvenliği ve şifre güvenliği maalesef çok dikkat edilmiyor. Benzer şifrelerle denendiğinde uzaktan erişimle beraber özel nitelikli kişisel verilerin de etkilendiğini görüyoruz. Dolayısıyla eğer veri sorumluları yeterli bir önlem almak istiyorlarsa özellikle özel nitelikli kişisel veriler için çift faktörlü doğrulamaya bir önce geçip en doğru şekilde, en güvenli şekilde bu hususu uygulamalarını dikkate almalarını istiyoruz. Bir diğer husus, ortamlara yönelik olan fiziksel önlemler neler? Özel nitelikli kişisel verilerin ortamın niteliğine göre yeterli güvenlik önlemlerinin elektrik kaçağı, yangın, su baskını, hırsızlık durumlara karşı alındığından emin olunması gerekmekte. Bu ortamlara erişimlerin fiziksel güvenliğini sağlanarak yetkisiz giriş çıkışların engellenmesi de ayrı bir önemli bir durum. Yine uygulamada gördüğümüz sıkıntılardan bir örnek verecek olursak, maalesef bazı sağlık kuruluşlarında sağlık çalışanlarımız iş yerlerinden ayrılırlarken hasta dosyalarında bu ortamlardan aldıklarını görmekteyiz. Dolayısıyla fiziki güvenliğin de en üst seviyede olması, yetkisiz kişilerin kesinlikle o ortamlarda bulunmamasını sağlamalıyız. Peki diğer şeyimize gelecek olursa aktarıma yönelik olarak bir önlemler nedir? Eğer özel nitelikli kişisel veriler aktarılacaksa, e-posta yoluyla aktarılması gerekiyorsa şifreli olarak kurumsal e-posta adresiyle veya kayıtlı KEP hesabı kullanarak aktarılmasını öneriyoruz. Bir diğer husus, taşınabilir bellek, CD, DVD gibi ortamlar yoluyla aktarılması gerekiyorsa kriptografik yöntemlerle şifrelenmesi, yine kriptografik anahtarın farklı ortamda tutulmasını istemekteyiz.
Eğer farklı fiziksel ortamlardaki sunucular arasında aktarma gerçekleştiriliyorsa sunucular arasında VPN kurularak veya SFTP yöntemiyle veri aktarımının gerçekleştirilmesini beklemekteyiz. Peki veriler kağıt ortamında aktarılıyorsa gizlilik dereceli belgeler formatında gönderilmesini veri sorumlularına yine öneriyoruz. Peki veri güvenliğine ilişkin genel yükümlülüklerimiz nelerdi? Bu teknik ve idari tedbirler rehberimizde ki tedbirlerin de bunların yanında biraz önce saydığım şeylerin tedbirlerin yanında bu teknik ve idari tedbirler rehberindeki güvenlik önerilerinde dikkat alınmasını bekliyoruz. Bu rehberde yazan idari tedbirlerimiz şunlar: kişisel verilerin mümkün olduğunca azaltılması, mevcut risk ve tehditlerin belirlenmesi ve risk analizi, politika ve prosedürlerimiz yine, çalışanların eğitilmesi ve farkındalık, veri işleyenlerle ilişkilerin yönetimi, teknik tedbirlere gelecek olursak şifre ve parola güvenliği en baş sırada, sızma testinin yapılması periyodik olarak mümkünse, yazılım değişikliğinde ve geliştirmede testlerin yapılması, veri maskeleme hususlarına uyulması, veri kaybı sızıntısı önleme sistemlerinin kurulması, saldırı tespit ve önleme sistemlerinin aktif olarak çalışır durumda olması, yedeklemenin yapılması, güvenlik duvarları ve ağ güvenliği olarak düşünebiliriz. Teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadardı. Bakılması gereken mevzuatımızdaki maddeler 12. madde, teknik ve idari tedbirler rehberimiz ve 2018-10 sayılı kurul kararımızdır. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.